Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorum biraz uzun zaman oldu ama güzel bir video çekmek istedim. O da bugüne nasip oldu. Yeni bir sunucuda yeni bir hesap açtım. Yaklaşık 4 gün oluyor. Gene sunucuda ödeme gerçekleştirmeden gidiyorum. Ödeme gerçekleştir nasıl VIP alınır bunu gösterme amaçlı bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar ilk başta pazara giriyoruz. İlk başta bakıyoruz. Erkek. Şu an zaten en düşük 6-7 giyiliyor. 6'lar da satılıyor tabi. Yani 10 elmastan, 10, 15 elmastan, kırmızı 2 yıldızlılar işte 20 elmasa satılıyor. Şöyle hemen toplam fiyatı düşürelim. Şöyle buradan fiyatlarını görebilirsiniz zaten. Buna göre bakabilirsiniz. Mesela 7'ler en çok işlev gören zaten şu an 7'ler. En çok satılanlar da. Mesela gördüğünüz gibi hiç 7'de 2 yok. Neden? 7'de 2'ler çok tutuluyor şu an. En son item o olduğu için yani 320'ye kadar en son item 7'ler şu anda. O yüzden şu anda en çok satılanlar 7'de 2. Savaşçıda hiç 7'de 2 yok. Kadına geçiyoruz. Yani büyücülere. 6'lara bastığımız zaman büyücüler de pek alınmıyor. Yani kalıyor çoğunlukla. Ama yine satışları oluyor tabi. Bunda 7'lere bakalım. Daha demin ben güzel bir satış yaptım çünkü. Şöyle göstereyim. Mesela 7'de 2'lerde en düşük 20 elmastan satılıyor şu anda. Ortalaması 20 ile 30 elmas arası. Kırmızılarda ortalama olarak 50, 60, 70 o kadar elmasa gidiyor. Şimdi arkadaşlar ben yaklaşık 900 elmas yapmışım. Gece saat 2'de de şey olacak. Gene tekrardan bir sunucular açılacak ve 8 item atmaya başlayacak. Postaya bakalım. Bir satış oldu sanırım. Evet. Hem postamızı da gösterelim. Onun dışında şöyle tekrardan pazara girelim. Şimdi gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Yani sattığım ürünler belli. İlk iki gün zaten çok şey yapın. Yani ilk iki gün çok önemli. İkinci günde şu 6 6 2 savaşçılar, hele ki savaşçı çünkü daha çok açılıyor. Savaşçı itemlerini satmaya çalışın. Yani büyücüyseniz ya savaşçı olsanız da dahi önünüze bir sistem koyun. Deyin ki ben işte VIP alacağım deyin. Ona göre satış yapın. Ben mesela ikinci günde bu Kırmızı ikileri mesela 20 elması satmışım dün akşam. Ama ikinci günde, yani oyunun açılmasının ikinci günde ben bunları 80 elmasa satıyordum. Yani çünkü pazarı çok yüksekti. Şu anda da hala koyanlar var da o kadar fiyatı alınmaz. Şu anda piyasası 20'ye düştü. Küçüklerde, yani turuncu olanlarda 8 elmas, 9 elmas, 10 elmas. Sarı 7'lerde işte 20 elması satılıyor. Elimde şu an bu ruh küpeler var, işte mühürler var. Bunları da elimden çıkartmaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Hatta şu anda elimde satışta olanlar da var. Sonuçta bunları 4 elmas, 5 elması kadar satsam yine elimde kalmasından iyidir. Yani gene ben bunu da koyacağım. Satılır satılmaz çok da önemli değil. Çünkü yarın bölge başlayacağı için artık 8 itemler düşecek ve ben artık 8'lere yoğunlaşacağım. Üstümü de göstereyim bu arada. Ben mesela direkt 6'da 3'leri tamamladım. 6'da 3'ten 7'ye hiç geçmedim. 6'da 3'leri bitirdikten sonra direkt hemen 7'leri, 6'ları, şu an mesela 8 topluyorum. Direkt 8'e geçeceğim. 2-2 olarak arttırıyorum kendime. 6, 8, 10 diye. Hem bu sayede de kolay bir şekilde şey de yapabiliyorum, yani burada takım özelliğini de açabiliyorum. Kolay bir şekilde topluyorum buradaki kendime ait özel hayali dişli taşlarını. Size de tavsiyem bu arkadaşlar. Yani bu şekilde yaparsanız inanın, yani ben şu an 900 elmas toplamışım. 1000 elmas olacak yarın gün içerisinde kesin yani bu. Yarın VIP'imi alacağım. Size tavsiyem böyle bir güzergahta yaparsanız işlemlerinizi çok rahat bir şekilde siz de yani yükleme yapmadan her türlü VIP'nizi alabilirsiniz. Ama önemli olan, dikkatli olmanız gereken tek şey şu. Yani açtığınız zaman buradaki işte item fiyatlarına bakmanız. Şuradan dereceye basacaksınız. Ondan sonra burada atıyorum 5, 6, 6'lar mesela. En ilk başta en düşük fiyata bakın. En düşük fiyat ne kadar? Mesela 9 elmas. 9 elmasla ortalamasını bulun. Mesela 25 elmas, 60 elması hiç saymıyorum. 25 elmas. Demek ki bu itemler kaç elmastan başlıyor kardeşim? 9 elmas. Ben bu 6-2 savaşçı itemlerine 9 elmasla Kaç elmas arası? 15 elmas arası satabilirim. Kadın ekipmanı da aynı şekilde. Takımları da ve buradaki görünüm malzemeleri de. Şu an bunlar çok uçuk fiyatlı. Yani burada mesela 70'e koymuşlar, 90'a koymuşlar. Tabi ilk gün koyarsanız satılır bunlar. Yani ilk gün içerisinde koyarsanız gider direkt. 150 elmasa bile gider. Ama ikinci, üçüncü, dördüncü günde artık bu 70'e, 90'a falan satılmaz. Yani bunları en fazla işte 50 elmasa, 30 elmasa falan satabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah bilgilendirici bir video olmuştur. Daha sonra daha iyi bir içeriklerle tekrardan karşınızda olmayı düşünüyorum. Kanala abone olmayı unutmayalım. Videoyu da likelamayı unutmayalım. Herkese iyi günler.